Sizi e, medya üzerinde biraz konuşmak, hı hı. Ardından da e, hala bir başkanlığınız var. E, oraya doğru da götürmek. Evet. Aslında programın tam özüne dönmek istiyorum. Yani Ordu burada, sizi ve bizi konuşacağız. Evet. Ama özelde de imtiyaz sahibi olmanız hasebiyle biraz dem vuralım yerel basına, ne dersiniz?
Evet.
E, sizi burada e, tabii iş dünyasında vardınız, bir anda e, bir on üç on dört yıllık maziye de gittiniz. E, medya mensubu yapma noktasında sizi oraya iten neydi? Bir sebep mi vardı? Ya da kafanızdaki düşünce, ticarette bir medya mı vardı ki Sedat Erdem Çekmeköy Haber'i kurdu diyelim?
Ya şöyle, yani medyada genelde hep şöyle başlanılır. Örnek veriyorum, bir medya kuruluşunda çalışırsınız. Ya bir akrabanız vardır, ya bir işte aileden birileri bu medyayla uğraşırlar. Ama ben bu anlamda ailemde olsun, yakın çevremde olsun medya işiyle ilgilenen kimse yoktu. Tamamen merakımdan ve yani düşünün, Anadolu'da çobanlık yapmış bir kardeşiniz olarak gelmişiz İstanbul'da.
Estağfurullah.
Hasbelkader e, çok da merakım vardı. Bayağı da bir araştırmalar neticesinde yerel medya olarak Çekmeköy Haber'i o zamanlar kurmuştum. Hiç unutmuyorum. Hatta ilk defa bir gazete çıkartacağız. Nasıl çıkarılır? İşte ondan sonra bununla ilgili mizanmacı nasıl yapılır filan. O dönemlerde çok destek aldığımız üstadlarımız oldu. Allah razı olsun. Bizlere de bu anlamda güzel e, bilgilerini aktardılar. Biz de Çekmeköy Haber'i o zamanlar kurmuştuk. Yani o bölgede de bayağı etkili e, yayın hayatımıza e, uzun yıllar devam ettik. E, dolayısıyla şu an düzenli, güzel ve ondan sonra ekibinde profesyonel ekibimizle beraber hizmetlerimize devam ediyoruz. Ama medya benim çok sevdiğim bir alan. Çünkü siz ne yazarsanız insanlar onu okuyor. Dolayısıyla e, çok güzel anılarımız oldu Çekmeköy'le ilgili. O sarı çamurlu Çekmeköy'den ta bugünkü kuşaklara kadar hepsine şahidiz, hepsini görüyoruz.
Tabii. Badireler atlattı. Oraya da siz de sahip, şahit oldunuz.
Tabii, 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 tabii. O süreçlerin hepsini biz biliyoruz. Yani dolayısıyla medya güzel bir e, sektör. Onun için bu anlamda e, emektar arkadaşlarımıza, medyacı arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Zor şartlarda, o havanın soğukluğu olsun. Bir de şöyledir, medyacılığın acı bir yanı vardır. Hiç kimseyi mutlu edemezsiniz. Yani yazarsınız, örnek veriyorum, bir şeyi eleştirirsiniz, doğru olduğunuz bir şeyde. Ucu başka bir siyasi partiye dokunur.
Yüzde yüz o manşet mutlu etmiyor.
Kesinlikle. Bu sefer o taraftan eleştiri alırsınız. Bu sefer diğer taraftan işte bir belediyenin bir haberini görürsünüz. Eksiktir mesela bu haberlerden bir tanesi. Yanlıştır. Onun üzerine gidersiniz. Bu sefer belediye tarafından eleştirilirsiniz. İşte onun için böyle bir şey vardır. Özellikle yerel medya kesinlikle, kesin, kesinlikle.
Biraz da duygusal baskı da geliyordur. Ya Sedat'cığım sen bizdensin dediği zaman
Ya ben şunu yaptım Allah için. Yani hiçbir şekilde çizgimizi bozmadık. Mesela ben Çekmeköy'le ilgili çok dava süreçleri de yaşadık. Yani mesela o bölgemizde örnek veriyorum. Bir arsalar satılıyor Çekmeköy'le ilgili. Bu arsalara biz karşı çıktık. Ve ben hala da karşı çıkıyorum bunlarla ilgili. Ve dediklerimin hep peşinde, hep arkasında da haklı olduğum şeyler geliyor. Mesela örnek veriyorum. Uyuma Çekmeköy arsalarına sahip çık diye bir kampanya yapmıştık. Biz manşetten girmiştik bunları.
O otobüs son durağının oradaki yerlerle ilgili.
Tabii. Evet, evet, evet.
Dolayısıyla tabii tabii hala da konuşuluyor.
Hala konuşulur oralar.
Biz o zamanlar mesela bir sürü mücadeleler vermiştim ben. Hatta belediye başkan yardımcılarımızla konuşmuştum. Ya arkadaşlar lütfen buralara kıymayın. Ondan sonra buralara, bu çocuklar bizim çocuklarımız. Yani bir sınıfta elli kişi, altmış kişilik çocuklardı devlet okullarında çocuklarımız okurken burası tam o, o, okul imarı olan yerler. Yani buraları satmayın. Yani başka kaynaklar üretelim ama buralara en azından okullar yapalım. Sınıfları tabii sınıfları ondan sonra küçültelim.
Yarınlara
Yani elli kişi okumasın, bu okullarla beraber yirmi beş kişi okusun. Yani özele giden çocuklarla e, devlet okuluna giden çocuklar arasında bir fark yok. Neyi var?
ayrım yapmayalım.
Sadece fark şu var. Bir tanesinin babasının, ailesinin durumu iyi, İmkanları var.
İmkanları doğru.
Oraya okutuyor. Diğerinin imkanları yok. Devlet okuluna okutuyor. Yani dolayısıyla eğitim vadisi Çekmeköy ondan sonra sloganıyla ne yazık ki uzun yıllar hep başlatılan bu sloganlar Çekmeköy'de eğitim vadisiyle birlikte özel okul eğitim alanları olarak hep görüldü.
Amacına ulaştı mı peki?
Tabii ya şöyle, özel okullarımız çoğaldı ama devlet okullarımızda hala aynı sıkıntılar var. Ben meclis üyesi arkadaşlarımızla da hatta Çekmeköy'de hepsiyle az çok çocukluk arkadaşlarımız, çoğuna da sitem etmişimdir. Ya arkadaşlar ya buralara ya çıkın, yani başka kaynaklarla ilgili şey yapalım ama bu arsaları biz bu alanda değerlendirelim demiştim mesela. Ama ne yazık ki yerel medyada bir yere kadar arkadaşlar.
Siz de biz de orada e, kiracı değiliz. Tabii mülk Allah'ındır.
Tabii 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 yani
E, bizim kendi dairelerimiz ama sizin de bizim de orada savunduğumuz konu şu. Bakın, gördüğümüz sorunlar bu, çözümleri bu. Ama biz kendimiz için istemiyoruz. Az önce bir şey söylediniz.
kesinlikle. Kesinlikle.
Yarınlara bir şey bırakabilmemiz lazım. Ha, kötü mü yönetiliyor? Tabii ki eksik gördüğümüz yanları var. Ama bunu da yazmalıyız tabii ki.
Biz eksikleri söylemek zorundayız Murat kardeşim. Tabii yazmalıyız. Onu yazma, bunu yazma. Şimdi ben o arsalara en şiddetli karşı çıkanlardan bir tanesiyim. Diğer basın mensubu arkadaşlarımız Allah için yaptılar, e, karşı çıktılar. Ama ne yazık ki sonuç, sonuç orası şimdi özel okullar mesela o otobüs son durağının olduğu yer satıldı. yirmi yedi milyon gibi bir rakamlara.
Siz özel okuldan dem vurdunuz. Ben geçtiğimiz günlerde sizi konuk alacağımı söyleyince yine bir basın mensubu arkadaşlarım ve diğer e, kitleden vatandaşlarla bir araya geldim. Eğitim vadisi denildi.
Hı hı.
Tabii oradan da iddia edilen şu: eğitim vadisi ama e, Çavuşbaşı yoluna doğru da trafik aldı başını gidiyor dediler.
Tabii tabii. Evet, evet.
Yani buradan da insanların rahatsız olduğunu anlıyoruz.
Ya şöyle, Çekmeköy artık e, nüfus itibariyle de artık çok ilerledi. Yani tabii, tabii tabii düzenli olabilirdi.
Yerleşim alanların daha düzenli.
Mesela biz örnek veriyorum, ben Şişli Endüstri Meslek Lisesi'ne gidip geldim üç yıl.
Evet.
E, madenlerden e, binerdik o zamanlar otobüslere. E, bindiğimiz otobüslerde herkesi tanırdık. O zamanlar otuz bin nüfuslu, on beş bin nüfuslu yerdi. Şimdi artık iki yüz elli bin nüfuslu yer oldu.
Ee, yani.
Ama şu an e, mesela bir on beş yıl ve yirmi yıl sonrasının planları yapılabilirdi. Mesela ben örnek veriyorum, bir inşaatçı da bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Ya bir sokağa düşünün Çekmeköy'de, bir sokak. Yani kaldırımlar ne için yapılmıştır Muratçım? Halkın, yayanın kullanışı.
Yaya vatandaş. Tabii vatandaş için.
Çekmeköy'de siz de gazetecisiniz, bizim meslektaşımızsınız. Bakın şeylerin üzerine.
Arabanın dışında
Arabaları park ediyoruz kaldırımların üzerine.
Bir gidecek yer yok.
Yani gidecek yer yok. Park edecek bir alanı yok. Bir sokağa düşünün, elli tane bina var. elli tane binada onar tane daire olmuş olsa ne yapar? beş yüz tane daire yapar. O zaman beş yüz araçlık biz planlar yapmalıydık.
Biz yayından çıktıktan sonra her yer dolmuş olacak. Park, park yeri de bulamayacağız.
Tabii tabii aynen. Aynen park yeri de bulamıyoruz. Şimdi biz bunları söylediğimiz zaman, şimdi eleştirdiğimiz zaman, gazeteci olarak yazdığımız zaman vay efendim işte şey düşmanısınız, belediye düşmanısınız. Ya ama biz halkın mağduriyetini de görmek durumundayız.
Peki. Bu eleştirileri biz yapıyoruz ya.
Hı hı.
Yazıyoruz. Bunu da konuşuyoruz. Peki Sedat Erdem bu eleştirileri yaparken şahsınızda, ticaretinizde, siyasetinizde eleştiriye açık mısınız?
Eleştiri ben her zaman açığım. Problem yok. Yani Allah için de onun için Çekmeköy'de inşaat yapmıyorum. Armutlu'da yapıyorum. <laughs> O konuda da şeyim de yok. Başım dik.
Başım ağrımıyor diyorsun.
Ha, başım da ağrımıyor. Onun için e, problem yok. Ben şunu söyledim bakın. Tüm arkadaşlarıma da aynısını söylüyorum. Ya doğru olan bir şeyi biz savunmalıyız.
Kesinlikle.
Yanlış olan bir şeyi de savunmaya gerek yok. Yani onun da karşısında dimdik durmalıyız. Şimdi bu siyaset bir durum değil ki arkadaşlar. Yani sen şimdi bir par- kaldırım taşı yapmışsınız. Kaldırım taşında insanlar yürüsün diye bu kaldırım taşlarını yapmışsınız. Anneler işte çocuklar e, el, arabasıyla beraber onun üzerine yürüsün diye yapmışız.
Mutlaka çocuk arabaları olacak.
E şimdi biz arabamızı park ediyoruz bu kaldırım e, taşlarının üzerine. Tekrar o yayalarımız yoldan gidiyor, insanlarımız yoldan gidiyor. E şimdi bunu gördüğünüz zaman söylemek durumunda. E bunu yetkililerimiz görmüyor mu?
Peki görüyor. Basın mensuplarıyla bir araya geldiniz yakın zamanda hem belediyede hem diğer kaymakamlık birimleriyle yine siyasi partilerde zaman zaman bunu yapıyor.
Görüyor.
Bunları söylediğiniz zaman geriye dönüş nedir? Yani e, çözüm noktasında yöneticilerin size telkinleri nedir?
Şu, şu yöneticiler şöyle, e, bazen mesela ben en basit örneğini ve bilakis yaşadığım olayı söyleyeyim.
Mutlaka bunları dinliyor orada.
Bu otobüs son durağının oradaki satılan arsayla ilgili belediye başkan yardımcılarımızla ben bilakis yüz yüze görüşmüştüm. Ve şunları söylemiştim. Ya başkanım bakın o Hamidiye Mahallesi'nde Hatice Mehmet Ekşioğlu'nun okulunda altmış kişilik sınıflarımız var. elli beş kişilik insanlar sınıflarda okuyor. Ya insanlar tepki gösteriyor dediğim zaman bir belediye başkanımız, yardımcımız demişti ki abi biz Çekmeköy'de sokakları dolaşıyoruz. Bize herhangi bir tepki gösteren yok demişti. Şimdi şöyle, adam inşaat işiyle uğraşıyor. Belki bunu dile getirmiyor. Diğerinin mesela işletmesi var, belki dile getirmiyor. Ama bu dile getirilmeden sizin haklı olduğunuzu göstermez ki arkadaşlar. Doğru bir ya. Doğru bir. Ama bu zamana kadar da siyasilerimiz hep e, nedense hep şey dediler. Bir güç zehirlenmesi vardır ya. AK Parti'de biz bunu ne yazık ki e, dostane her ne kadar söylesek de bu güç zehirlenmesinin içerisinde ne yazık ki hepsi düştü. Onun için bundan sonra daha dikkatli olacaklardır diye düşünüyorum yani.
Ee, birçok yazılarınızı görüyorum. İlk başta da dedim, idealist bir insan, düşünceleri olan ve e, bunu da değerlendirebilen biri dedik.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii dik yazı, yani Sedat Erdem bu sefer de eleştiri olabilir.
Biraz aykırıyım. Evet, aykırı. Diğerlerine nazaran aykırıyız.
Peki bu aykırılığa, bu dik yazılara rağmen manşetlerinizde, paylaşımlarınızda hiç tenkit, tehdit aldınız mı?
Ya tehdit e, tabii ki aldıklarımız da oluyor.
Davalarınız mutlaka
Davaların bir sürü davalarımız var. Avukat e, arkadaşımız Uğur Tarhan Sağ olsun e, yani çok ya yılların avukatı bizi çok şeylerden almıştır.
Yılların avukatı.
Ya zaten demirden korksak trene binmezdik. Yani haklı olduğumuz şeylerde ben o anlamda hiç e, bu zamana kadar eyvallah etmedim. Etmem de yani. Onun için yani medya sektörünü ben seviyorum. Basın sektörünü seviyorum. Çok grup firmasıyım aynı zamanda. İnşaat işleri de yapıyorum.
Aynen.
Ama en çok keyif aldığım, en çok zevk aldığım nedir dersen tabii tabii medya.
Kendimizi bulduğunuz yer medya.
Yani ben medyacıyım. Yani inşaat bugün var yarın biter ama medyacılık bitmez. Onun için tabii.
Medya ama onun için de e, ekonomik güce ihtiyaç var.
Ya kesinlikle.
Peki yerel medya bu konuda da destekleniyor diyebilir miyiz? Yani pandemiyle birlikte biraz ekonomik daralmaların olduğunu biliyoruz ama siz de biz de aynı durumdayız.
Yerel medyamız ne yazık ki
Sıkıntılar devam ediyor.
yerel medyamız bu, bu konuda kesinlikle desteklenmiyor. Neden desteklenmiyor? Şöyle desteklenmiyor. Ya bugün ben her zaman söylüyorum tüm siyasi partilere, hangi partide olursa olsun, hangi belediyede olursa olsun diyorum ki ya bir tane basın birimimiz olması lazım. Yani basın birimimiz nasıl olması lazım?
Muhteşem.
Örnek veriyorum. Yerel medyacıların çalışabileceği bir birim olması lazım. Örnek veriyorum. O medyacımız bizim sabahleyin gelmesi lazım. Bir devlet memuru gibi. Oraya oturması lazım. Haberini yazması lazım. Araştırmasını yapması lazım. Şeyini yapması lazım. Gerekirse orada bir grafiker olması lazım. Gazeteyle ilgili çıkmasında, hazırlanmasında yardımcı olması lazım.
Hazırlıklar.
Ama baskı görmemesi lazım. Yazın diye eleştirilmemesi lazım. Yani dolayısıyla bu gibi şeylerde e, medya, yani yerel medyayı bizim tüm belediyelerimiz desteklemesi lazım. Çünkü ben örnek veriyorum, grup firmasıyım, inşaat yapıyorum, diğer işler yapıyorum, reklam ajansım var. Bir geçimi bir kanaatle sağlıyorum. Yani sadece bir medya aynı
Firmanız Çekmeköy Haber'e reklam verdi mi?
veriyor ara sıra. <laughs> Yani dolayısıyla ara sıra veriyor.
Destekliyor diyorsunuz yani.
Dolayısıyla sadece medyacılık sektöründen, gazetecilik sektöründen e, geçimini sağlayan arkadaşlarımız var. Bu anlamda o arkadaşlarımızı bizim desteklememiz lazım ve desteklenmesi lazım.
Zor. Tabii ki.
Tabii ki. E şimdi belediye başkanı kardeşim böyle böyle sen beni eleştiriyorsun diye reklam vermesi ya da bir otuz Ağustos ya da yirmi üç Nisan'da sadece sekiz yüz T L, beş yüz T L ile ondan sonra reklam verecekse ben bu reklamı da kabul etmiyorum.
Özel günler örneğin.
Kusura bakmasınlar. Neden? Ya kardeşim sen bir kültür etkinliğinde yirmi milyon, otuz milyon, kırk milyon, elli milyon, altmış milyon bu rakamları bu şekilde siz o tarafa bu tarafa çarçur edeceğinize en azından bir reklam bütçesi yapın.
Binler, ciddi rakamlar.
Bunu ayırın kenar, bir basın bütçenizi yapın. Sizi en güzel tanıtacak olan zaten medyadır, tanıtıcıdır.
Bu anlamda araya girmek istiyorum.
Hı hı.
Basının e, diğer arkadaşlar da çok kıymetli. E, yereli ulusalı olmaz demişlerdi.
Hı hı.
Dolayısıyla ulusal basın da aslında yerelden.
Hı hı.
Yani bütün badireleri yerel atlatıyor. Bütün sokakları yerel basın arş, arşınlıyor.
Tabii tabii tabii. Yani
Aslında bu noktada basın dediğimiz zaman yerel basının kıymeti bence çok önemli değil mi?
kesinlikle.
Buradan haberler servis edilmiyor mu ulusala?
Kesinlikle.
Ulusalı da tenzih ederim. Yani kimseye de laf atmıyoruz ama onlar sizden aldığı bilgilerle Tabii ki.
Bizden alıyor haberleri. Ben ulusal medyacılık da yaptım biliyorsunuz. Yani bizim o bölgede bir haber ajansının biz uzun yıllar ondan sonra temsilciliğini yaptık.
Temsilciliği.
E, dolayısıyla e, bizim ilk haber yerelden çıkıyor. Yereldeki haber, örnek veriyorum, e, emniyette olsun, sokaktaki olsun haberler bizden servis ediyor. Onun için yerel gazete hem devletimiz tarafından, sadece belediye de değil ve diğer taraflardan artık sadece gazete ve olarak da bakmamak lazım. Artık teknoloji ilerledi. Yani biliyorsunuz artık internet gazetelerimiz de mevcut. Yani bunların bence bir bütçe oranında değerlendirilmesi gerekiyor, desteklenmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Tabii. Ee, siz emek harcadınız. Bir çabanız var. Ee, hakikaten bir yaşındaki çocuğu dişlerini çıkardınız, emeklettirdiniz, yürüttünüz. Artık bir ev reisi haline geldi.
Tabii tabii.
Ama öte yandan sosyal medya platformları da aldı başını gidiyor. Evet. Onlara da saygımız sonsuz. Hı. Peki siz emek verdiniz ama birileri çıktı bir e, nickname alaraktan artık evet. dijitalde varlığını gösteriyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani siz yıllarca emek harcadınız. Öbür tarafta ben A haberim yazdı, X, X bir haber formatı adını yazdı. Orada varlığını sürdürüyor. Yani bir emektar olarak burada değerlendirirseniz.
Ya onlarla ilgili devletimiz bence bir düzenleme yapması lazım bununla ilgili. Yani şöyle, her önüne gelen bu işi de yapmaması lazım.
Az önce dediniz ya mizampajı önemli.
Ha, kesinlikle. Yani örnek veriyorum ben şimdi YouTube
beş N bir K kuralına da uymalı, yazmalı, nedir ne değildir diye.
yani yani şimdi örnek veriyorum daha farklı bir şeyini size söyleyeyim. Mesela gündemimizde YouTuber'lar var.
Tabii.
Yani şimdi adamın ne olduğu belli değil abi. Adam çıkmış oraya. Ee, hangi kültürü benimsediği değil, e, belli değil, hangi tarza gittiği değil, hangi tarza göre bir yayın anlayışında değil. Yani topluma örnek olabilecek bir sürü e, hiçbir hareketi yok veya kötüleme anlamında da genç nesillerimizi de zehirleme anlamında bir sürü davranışlar içerisinde olan YouTuber'lar var. Görüyorum yani bunlarla ilgili. Yani apuk supuk sokak, sokak röportajları var, farklı şeyler var. Yani devletimiz bir an önce bunlara el atması lazım. Ve bunlarla ilgili de çok ciddi kazançları var biliyorsunuz değil mi Murat'cığım?
Tabii tabii.
Yani çok ciddi, ne vergiye tabi bunlar, ne şeye tabi bunlar. Şimdi diğer tarafta bu da bir iletişim aracı halkla nazarında. Yani düşünün siz bir bin
Ama onların da bir kitlesi var ki kitleyle karşılıklı.
kitle şöyle, e, kitle Z kuşağına geleceğiz yine. Hani yeni trend dediğimiz ondan sonra şey bunları tuttu. Yani artık yani tekno bu pandemiyle birlikte de artık teknoloji gerçekten çok ilerledi.
Tabii.
Artık insanlar sadece cep telefonuyla iletişimini sağlıyor. Ve benim örnek veriyorum altı yaşında çocuğum var, işte sekiz yaşında çocuğum var, ellerinizden öper. İkisi de e, telefon bağımlısı olmuş. Yani bu tarzda işte e, YouTuber'dır, işte odur, budur, bunlarla şey yapıyor. Yani hatta YouTuber'ın bir tanesi kaza yapmış, çocuğum üzülüyor. Baba ne var YouTube, şey işte bilmem şu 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 ne onu kaza yaptı. Yani yani çocuğunun bilinçaltındaki şeye bakar mısınız? Yani almış eline mesela mavi kaplı şeydi, neydi?
Evet evet.
Mavi e,
Balon, ba- öyle bir oyunlar var.
balina oyunu, yani düşünün.
Oyunları.
Yani bugün bunun gibi şeylerden bir sürü çocuklarımız da etkileniyor. Yani Allah muhafaza gençlerimiz intiharın eşiğine kadar gidiyor. Yani bunlarla ilgili Devletimizin genel anlamda bir e, el atması lazım. Genel anlamda yani topluma yararlı olan ne varsa bunları çıkartması lazım. Zararlı olanları da ondan sonra elemesi lazım diye düşünüyorum ben.
Yani son olarak e, bir başlığım var. Onları açacağım. Ama açmadan önce işte Çekmeköy'deyiz. Çekmeköy Ordular Derneğimiz var. Orada birçok derneğimiz var. Hı hı. Siyasi olarak da belediye başkan yardımcılarımız hı hı. ve siyasi parti temsilcilerimiz var. Hı hı. Oraya gideceğim. E, İstanbul'umuzu konuşacağız. İstanbul'daki çatı kurumlar bize ne katıyorlar, onlar ne yapıyorlar, onlara ne eksik gördüğümüz yanları katabiliriz diye soracağım. Ama son olarak basın olarak reklama gideceğim. Reklama gitmeden önce yerel basının sorunları da var. Yerel basın özetle tabii ekonomi dedik ama ne gibi sorunlarla karşılaşıyor diye bu son sorum olsun. Ardından Asli Ordu Burada'nın yerine doğru da gideceğim. Sorunları bir konuşalım.
Yerel basıncı şunu yapması lazım gazeteci arkadaşlarımız. Kitap yazması lazım. Gazetesini iyi hazırlaması lazım. Ben gazetemi nasıl çıkartacağım veya bu ay reklamı nereden alacağım diye düşünmemesi lazım. Devletimiz, belediyeler, yerel belediyeler ve devletimiz bu anlamda bizim gazetelerimizi desteklemesi lazım. Ben her zaman bunu söylüyorum. Yani ben şimdi ekonomik özgürlüğün daha rahat olacak abi.
Ekonomik özgürlüğünü kazanırsa daha da cesurca, daha cesurca
Şimdi adam örnek veriyorum, almış eline çantayı. Örnek veriyorum, mağazalarda reklam alıyor. Diğerlerinden reklam alıyor. Diğerinin işte haberini hazırlıyor. Diğerinin doğum günü haberi olmuş. Diğerinin işte başka bir haber olmuş. Veya belediyenin bir eleştirisi haberi olmuş. Koyuyor oraya. Onunla beraber gazetemizi çıkartıyoruz. Yani bununla beraber de devletimiz bunları desteklemesi lazım. Yani ben bu ay gazetemi çıkartırken özgür yazmalıyım. Birisi bana acaba gönül koyacak mı? Bir yöneticim bana gönül koyacak mı gibi düşünmemeliyim. Bu anlamda da mesela belediyenin de basın sözcüleri var. Basınla ilgili ilgilenen arkadaşlar.
birimleri var.
Bunlar da işin ehli olması lazım. Yani mesela ben e, Çekmeköy Belediyesi'nde e, o zamanlar bir tane basın müdürü tam seçim zamanında bize dediler ki ya haberimiz çıkacak. Bununla ilgili ondan sonra size bülten göndereceğiz. İyi gönderin. Bu sefer bizim gazetemize diyor ki başlığı da biz ayarlayacağız. Ya sen kimsin kardeşim benim başlığımı ayarlıyorsun ya? Sen kimsin benim başlığımı ayarlıyorsun? Yani belediye olarak haber bülteni verdin diye haber bülteni gönderdin ve buna da maddi anlamda destek sağlayacaksın diye sen benim gazetemin manşetini ayarlayamazsın. Yani bunu sana müsaade etmem ve o haberi de düzenlemiştim.
O yüzden e, bütün iş dünyasına, siyasetçilere, siyaset düşünenlere de çok iş düşüyor.
Evet.
Ne olur yerel bir ihmal etmeyelim.
Yerel gazetemizi herkes desteklemesin. İhmal etmesin.
Destek verelim.
Aynen. Kesinlikle.
Başta siz, biz ve tüm yerel basın bu konuda gerçekten ihtiyacı var.
Kesinlikle.
Her bir birime bunu da söylemiş olalım.
Evet. Evet.